Eyvah, nane yedik, nane şat. Hayır. Eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah. Dur bir ciğara içeyim ciğara. Ta, ta, ta. Ver bakayım bir tane büyüteç ver. O kelepçe iyi, gayet iyi. Sigara tam can doldururum. Bir tane de büyüteç versen iyi olurdu be. 3 dolu 2 boş, hadi bakayım. Ben bir kumar oynayıp sigara içeyim. Hadi lan 2 ver. Bir verdi ya. Bir daha ver. Hadi 2 2 2 2. Bir dakika lan, bunda can götürmedi sigarada, doğru, ben ondan kumar oynayayım dedim. Neyse. Bağlayan bakalım da rahat olalım. Gayet güzel. Bence ikincisi de doldur. Tüm buckshot kariyerime dayanarak.
Kesin bana vuracak yani, kesin. Vurmadı. Yes. Lan bana vurdu. Ya yoksa ya boşsa. Hadi bakayım ya boşsa. Aha boş. Vallahi boş. Aha. Ver ben bakayım. Ben kesim, hadi bakayım. Kes abi kes. Şimdi oyunumuz bitişini izleyin ve görün. Ama ez ya. Hadi bakayım final round. Hadi bakayım kazanayım da bitsin. Lan. Yeneceğim oğlum, sen ağlayacaksın. Hadi. Amma ağlıyorsun be. Kurpiyer. Ay güzel, gayet güzel. Ya ben soda sevmiyorum. Sigara güzel. Oha. Bir dolu iki boş ne? Bak mantıklı olan hamleyi yapıyorum ben. Sıktım öldü. Ya nasıl boş? Neyse boş bitmiş. Diğeri boş değildir bence. Hadi kumar oynayalım. Kesin boş var ya. İnşallah boş değildir ama. Hadi hadi. Ya bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Ya şansına bak ya. Bir de o kadar şey harcadım. Büyüteç çok güzel. Sodayı sevmiyorum demiştim. Büyüteç gayet iyi. Kelepçe güzel. 4 dolu 4 boş diyorsun. Ben yeterince kumar oynadım. Şuna bakıyorsun, tamam mı? Dolu mu? O zaman kelepçeyi basıyorsun, garanti alıyorsun.
Ondan sonra sıkıyorsun. Sıktın mı? Şimdi ne yapıyorsun? O kilitli olacak. Yani şimdi sıktık, ona sıkarsam sıra ona geçecek. Boşsa çok sıkıntı olur. O yüzden ben riske girmiyorum. Bu tecimi kullanıyorum yine. Bak boş. Ne yapıyorsun boş? Kendime sıkıyorum ki yine bende olsun sıra. Tamam. Şimdi risk ister miyim? Şu an iki tane sodamızı içelim. 4 dolu 4 boştu. 2 dolu bir boş gitti. Bir daha iç. 2 dolu bir boş gitmişti. 3 dolu bir boş gitti. Yani bir dolu 3 boş kaldı. Boştur bu. Ya Allah. Böyle bir şey mi olur ya? Allah aşkına. Ya adamın bıçağı da var. Neyse tüm şeyler gitti. Ama al boşuna özellik kullandı. Ha, yere açmış oldu mantıklı aslında. Ya kendini sıksan direkt. O da boş. Evet. Direkt hepsini kendine sıkman lazım diyor. Ver, kaç tane veriyorsun? Bir 4 tane var. Ya bu soda sevmiyorum. İyi, iki sığır. Lan soda sevmiyorum dedim. 3 soda ne? 3 dolu 2 boş. Lan adam 4 büyüteç var. E adam kazandı ki. Dur sigara içeyim de canım fullensin. Ben tüm gazozları kullanıyorum. Tamam, bir boş kaldı. Gerisi belki boştur. Çünkü adam beni şey yapacaktı. Çok kötü şeyler yapacak bana. Ben hepsini kullanayım. Heh, boş gitti. Bana nane yedirecek. 2 vuracak bana. Üf, 2 vurdu bana. Çok kötü oldu. Ya canım canı hiç gitmedi. Benim 2 gitti. Böyle oldu mu? Neyse inşallah sigara 2 can verir. Dur bir, dur bir sigara alabilir miyim? Hadi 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 hadi.
Şunu da içemiyoruz şimdi. Ya verme o kelepçe çok iyi. Bıçak çok iyi. İkinci kelepçe gayet iyi. Bir de büyüteç olsaydı. 4 dolu 2 boş diyorsun. O zaman ne yapıyoruz? Şuradan bir sigara içiyoruz. 4 dolu 2 boş çünkü. 1 verdin. Ne olsun? Ente. 4 dolu 2 boş. 4 dolu 1 boş. Ben kelepçe takayım buna. Şunu da yapayım. Yes be! Adamı yendim galiba. Ver şunu bana. Şimdi sıçtım ağzına. Pot. Gayet iyi. Şunu bir daha takabiliyoruz değil mi? Öf. Ay, adam çevirir mi? Evet. Çok yüksek çevirme olasılığı. Çünkü bıçağı var. Hemen bir daha kelepçe. Lan dolu zaten. Mal çocuk. Ha, kaskımı geri ver. Kaskımı geri ver. Sıçtı ağzıma. Sıçtı sıvadı ya. Sıçtı sıvadı ağzıma. Sıçtı sıvadı. <laughs> Canı da fullendi adamın ya. Sal beni lütfen, sal artık, sal ya. Benim comeback atmam yok mu? Comeback atmam yok mu? Ne, hazır mıyım lan? O ne oğlum? Ne oldu? Anlamadım ben. Zaten birkaç mermi kaldı. Cöme bacık atacağım. Comeback. Lan nasıl? Ha. Evet, tek, yes, kelepçe. Soda. Asla riskli oynamamam lazım. 5 dolu 3 boş. Bir tane bıçak verseydin soda yerine ya. Gayet güzel.
Hadi comeback, hadi comeback. Pat. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. İki soruyu da kullan. Şimdi kaç kaldı? 5 dolu 3 boştu. 4 dolu 3 boş var şu an. 3 dolu 3 boş kalacak yüksek ihtimal. Yo, 4 dolu 2 boş. Şunu da kullan. Kesin dolu çıkacak. 4 dolu bir boş. Bunda. %100 onda. Yes be. Hadi lan. Ha, adamda kaç tane büyüteç var? 4 büyüteç var yendi ki. Bıçağı da var. GG. Dur lan, tüm şansım kullanamıyorum ki, bitiyor. Yok, GG iyi oyundu. <laughs> Bitti oyun. GG VIP. Ve finishim. Elimde cam, aynı umurumda mı ki bu dünya? Bir elimde cam, bir elimde ayran, umurumda mı ki bütün ben. Doğru lan, ben hareket ettiriyorum. Ben kendi gidecek zannettim. Aga be. Ne kadar üzüldüm bir bilsen. Nasıl kapatılıyor lan yayın? Şurada.